Company Y D S Academy Language School, Mister Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka Y D S Akademi, Uluslararası E R A Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
Y D S Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
Bigadiç ilçesine bağlı Yeşildere köyünde yaşayan otuz altı yaşındaki Engin Şener, kaza kurşunuyla yaralanmasının ardından Balıkesir Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Doku ve organ nakli koordinatörlüğünde görevli doktorlar bir Ağustos tarihinde beyin ölümü gerçekleşen Şener'in ailesiyle irtibata geçti. Merhum Şener'in ailesinin organ bağışına izin vermesinin ardından Bursa Uludağ Tıp Fakültesi ve Bursa Acıbadem Hastanesi'nden gelen doktor heyeti, Engin Şener'in iki böbreğini ve karaciğerini ameliyatla alıp organ bekleyen hastalara götürmek için Bursa'ya döndü.
Maalesef vefat eden bir e, kişinin yakınlarının organ bağışı vesilesiyle buraya geldik. E, tabii e, bu çok hayırlı bir iştir. İnsanlar kurtulacaktır. Bundan ilgili olarak e, uygun bir hastamız e, hastanede hazırlanıyor, e, Bursa Hastanemizde. İnşallah eğer kullanılabilir pozisyon olursa e, hastayı, hastanın hayatını kurtaracağız. Biz e, sadece karaciğer almak için geldik. E, ancak e, bir başka organ nakli merkezi böbrekleri kullanmaya niyet edecektir. E, dağıtımları birbirlerinden farklıdır e, karaciğerle böbreğin. E, dolayısıyla böbrek hastalarının tamamı aşağı yukarı bellidir ancak e, bunlar içerisinde başka testler yapılacak ve en uygun hasta uzun bir e, süreçten geçtikten sonra, inceleme sürecinden, tetkik sürecinden geçtikten sonra belirlenecektir. Dolayısıyla karaciğer hastası bellidir ama e, böbrek daha sonraki süreçte belli olacaktır.
Engin Şener'in organlarının üç ayrı hastaya nakledileceğini belirten hastane yetkilileri operasyonun da başarıyla gerçekleştiğini söyledi.
Talihsiz durum, bir hastamızın ateşli silah yaralanması sonucu yirmi sekizi itibarıyla hastanemize naklinden sonra başlayan bir süreçti. E, hafta içerisinde biz takiplerimizi yaptık. E, bugün akşam itibariyle çekilen beyin anjiyografisinde beyine giden e, kan akımının olmadığı yönündeki raporundan sonra da ve yapılan diğer testlerle e, beyin ölümünün tespitinde bulunuldu. Bir beyin ölümü tespit komisyonumuz var. E, ondan sonra aileyle görüşme durumu hasıl oldu. Aileyle görüştük. Aile e, biraz sağduyulu davrandı sağ olsunlar. E, organ naklinin önemini anlattık kendilerine. E, getireceği şeyleri, insanlara kazandıracağı şeyleri anlattık. E, Kısmen tedirginlikle, kısmen anlayışla karşılayarak e, organ nakline onay verdiler. E, akabinde işte Bursa Bölge Koordinasyon'a bağlıyız. E, oraya haber verdik. E, ekiplerimiz geldi. E, şu anda organ çıkarıma başlanıldı.